Bitiyor, evet.
Başka?
Başka? Hisse devirleri tamam. Bir de şu sözleşmeyi okumanı istiyorum.
Ne sözleşmesi, bir de ben bakayım.
Bir kopyasını da size vereceğim tabii. Boşanmadan sonra Selim aleyhine herhangi bir şey söylenmemesi için. Herhangi bir beyan, ifade.
Senin duruşmaya da çağrılmayacağını garanti ediyorum.
İmzalayabilirsin.
Her şey ne kadar kolay halloluyor. Şirketler devrediliyor, sessizlik anlaşmaları imzalanıyor.
Yeterince rezillik oldu. Ayrılırken bari başka bir olay olmasın.
Noter Bey de onaylayınca bu işimiz tamam bitiyor.
Biz birkaç gün daha buradayız. İşler iyice resmileşmeden bir yere ayrılmayacağız.
Hisseleri geri almayacağımızdan mı korkuyorsunuz? Yarın bütün mesele hallolmuş oluyor. Bunlar Yaşaran Holding'in hisseleri, çok değerli.
Boşanma konusunu da hemen halledeceğiz. Bu konuda da anlaştığımızı zannediyorum.
Orası tamam mı?
Bir saniye.
Münir Bey, bir saniyenizi rica edebilir miyim?
Pardon. Ne oldu?
Leman Hanım görüşmek istiyor, çok acilmiş.
Ee, ben onları sonra arayacağım. Şu anda toplantıdayım, öyle söyle.
Bunlar tamam efendim.
Bir bakalım, bir eksik olmasın. Meltem Hanım'ı bir daha getirmeyelim buraya. Gitmek için can atıyor.
Her gün her gün iyi alıştın sen revire çıkmaya.
Ya doktor bey yemin ediyorum kulaklarımın çınlamasından, başımın ağrısından uyuyamıyorum geceleri.
Bir şeyin yok. Tansiyon normal, her şey normal.
Ama kesilmiyor bu çınlamalar.
Kulağında falan bir şey yok. Psikolojiktir. Götürün bunu koğuşuna. Zırpırt da revire çıkmasın.
Ya anlatamıyorum ki derdimi. Kulaklarımın içi vın vın çatlıyor, gebereceğim ya.
Duruşmaya çıktığın gün geçer. Olur hep öyle.
Vural.
Yürü.
Ya bir dakika, arkadaşım gelmiş. Oğlum senin ne işin var lan burada?
Anca beraber, kanca beraber. Ben de geldim bu çukura.
Yürü dön önüne.
Ya bir dakika arkadaşım.
Nerede kaldın dayı ya?
Otur.
Uzak dur.
Doğru mu? Bu kadar kolay mı?
Turaner Alagöz'ün kızıysan bu kadar kolay.
Hayatımda başka biri var diyordu. Doğruymuş demek. O herifin kim olduğunu öğren bana dayı. O herifin kim olduğunu bana öğren.
Yatırımın güvencesi biz olamayız Reşat Bey. Bu nedenle bizden çektiğiniz krediyi acilen bize geri ödemeniz gerekiyor.
Siz yirmi altı milyon eurodan bahsediyorsunuz Bülent Bey. yirmi altı milyon euro ne demek biliyor musunuz siz?
Tabii ki elbette biliyorum büyük bir meblağ da biz bu kredi size verirken sağlam dayanaklarımız, güvencelerimiz vardı. Şimdi...
Başım Turaner Bey'in güvencesine! Reşat Yaşaran'ım ben! Benim verdiğim sözler herkesten daha önemli!
Üzgünüm.
Perihan! Perihan!
Bu benim sonum demek, bu benim bu. Bu benim, benim iflasım demek bu.
Kendine gel be kadın! Boğulacak kadın. Perihan kendine gel. Perihan!
Ya, ya. Bu benim iflasım demek bu. Bu, bu benim iflasım demek.
İflas. İflas.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.